Herkese merhaba değerli takipçilerim. Köpeklerimi aldım sabah. Yürüyüşe çıktım. Doğa yürüyüşüne. Göstereyim. Evet, yavaş yavaş yağmurlar yağdıkça dereler akmaya başlamış. Bizim de istediğimiz buydu zaten. Şöyle göstereyim size. Yavaş yavaş bizim küçük şelalelerimiz akıyor. Gerçekten çok büyük bir kuraklık vardı. Bir türlü yağmur yağmıyordu ama şükürler olsun ki yağmaya başladı. 2-3 gündür hiç durmadan yağıyor. Bitki örtüsü zaten renklerini değiştirmeye başladı. Müthiş bir görüntü var şu an doğada. Bizonla Lucy da oyun oynuyor. Çakal kovalıyorlar. Şimdi ilerleyen yerlerde daha güzel görüntüler çekeceğim size. Oğlum düşersin oradan. Bak aşağı uçurum orası, düşersin. Gel buradan gel. Bizon. Düşecek bak oradan, sakatlanacak, başımıza iş alacağız. Bizon. Gel oğlum. Gel. Gel buradan gel. Gel. Bak bak. Bak. Hayır yapma. Oyun oynuyorlar. Süper bir görüntü var arkadaşlar. Şurada zaten küçük bir şelale gibi bir şey var, akıyor. Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi kızım gidiyoruz. Hadi Bizon. Şşt. Şşt. Düşüyordum az daha. Dağlara bakar mısınız? Bak bak gidiyor, ona bulaşıyor. Şu dağların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Harika ya. Telefonla çekiyorum. Biraz sallantı olabilir, kusura bakmayın. Yürüyorum bir de zemin biraz engebeli.
Bitki örtüsü rengarenk. Burada karaçam, kızılçam, gürgen, meşe, kestane, bütün ağaç çeşitleri var arkadaşlar. Hele baharda, ilkbaharda muhteşem. Bütün kuşlar geliyor, göçmen kuşlar. Yuva yapıyor buralara. Ben hayatımda görmediğim, duymadığım kuş sesleri. Her çeşidi. Gerçekten çok güzel bir ortam oluyor. Her yer yeşeriyor zaten. Şu dağlara bakın. Rakım olarak tam bilmiyorum kaçtayız ama yüksekteyiz. Ahmetler Köyü var. Buranın en yüksek köyü. Oranın yakınındayız şu an. İlerlerde daha da güzel videolar çekeceğim. Bu yol boyunca sürekli böyle hayratlar var. Yani çeşmeler. Ta ki bizim köye kadar. Buralardan su içmek keyifli oluyor. Ama şu an burada bardak yok herhalde. İleriki çeşmeden içebiliriz. Bakın arkadaşlar şimdi ormanın ortasında şöyle bir şey. Bunu alacağım buradan. Götüreceğim. Şu plastik 1000 yıl boyunca gitmiyormuş doğadan. İğrenç bir şey. Şöyle güzel bir ortamda şunu görmek insan moralini bozuyor. Şimdi benim en sevdiğim yere geldim. Buraya bayılıyorum manzarasına. Şöyle biraz açıklık bir alan burası. Buraya geliyorum böyle. Şu taş var ya, buraya oturuyorum. 15-20 dakika burada dinleniyorum böyle. Doğanın sesini dinliyorum. Gerçekten süper bir ortam. Sessizlik. Sadece kuş sesi, yağmur sesi ve dere sesi. Başka hiçbir ses yok.
Bunlarla böyle oynuyorum işte. Üstü görüyor musunuz? Yaklaştırmıyor bana. Çok kıskanıyor biz onu. Gel bizon. Şu eşek seni. Yaşlandın kız. Aslan aslan. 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 Tipe bak. Yakışıklı. Yakışıklı bizon. Burada da bir çeşme var. Buradan suyumuzu içelim. Buranın suyu benim hoşuma gidiyor. Çok çeşme var ama en çok burayı beğeniyorum. Şu yol çok güzel. Meşeler kapatmış. Mis gibi hava. Yapraklar dökülmüş. Kaz Dağları'nın güzelliği. Burası da kırmızı yol. Çam ağaçlarından düşen o yaprak gibi şeyler. Çok güzel yapmış yolu. Buradan böyle köye doğru devam ediyoruz. Ormanın ortası. Şurada da şöyle bir çeşme var.
Burada da böyle bir çeşmemiz var. Buranın suyu da güzel. Kurbağalar içinde yüzüyor. Şurada dere akıyor. Onu size göstereyim. Hemen gelmişken. O gürül gürül akıyordu normalde işte. Kuraklıktan dolayı kurudu. Bu dereler eskiden hiç durmazmış. Sürekli akarmış. Kesildiği görülmezmiş yani. Son zamanlardaki iklim değişikliğinden dolayı şu ağacın da yaprakları iklim değişikliğinden dolayı gerçekten büyük sıkıntı. Şöyle dere. Berraklığı görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir tane pislik var, onu alayım. Atarım onu. Burası işte havuz oluyor. Çok güzel oluyor burası. Berraklığı. Sonbahar. Artık kışa giriyoruz. Burada böyle bir kayalar falan var ama ne olduğunu bilmiyorum. Şuraya bir yer gibi bir şey yapmışlar. Aşağıya kaymış ama taşlar. Burada kim bilir kimler yaşıyordu zamanında. Zeus'un torunları, Herküller, Leynalar hepsi buradaymış. İda Kaz Dağları. Evet arkadaşlar. Videoma beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şuraya yine pislik dökmüşler. Maalesef. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz dediğim gibi sevinirim. Hala 1000 olamadık. Bir türlü. Şu 1000'i bir tamamlarsak süper olur. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli büyüklerim. Beni izleyen herkese teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.